Michy Batshuayi sizin oyun sisteminize nasıl uyum sağladı, nasıl değerlendirirsiniz? İkinci olarak da Dries Mertens her geçen gün daha gençleşiyor gibi gözüküyor. İnanılmaz bir performans. Kampta da çok hareketliydi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Benjamin Button mı diyeceğiz? Dries Mertens öyle diyelim. Gerçi yani çok klas bir gol attı. Yani topa vururken sanki şut mu attı, pas mı attı, orta mı attı anlamadan topu filelerde gördü. Gerçekten çok klas bir gol attı. Oyun içerisinde de çok istekli. Antrenmanları da çok iyi geçirdi. Yani ben yaşa çok inanan bir insan değilim. Yani bazen 20 yaşındaki oyuncu 37 yaşındaki oyuncu kadar antrenman performansı veremez veya aynı antrenmanları yapamaz. O yüzden yaşa çok inanmıyorum. Bu anlamda da yani Dries bunu net bir şekilde gösteriyor. Bugünkü oyunu, oyun içerisindeki alışkanlıkları, takıma verdiği pozitif, özellikle rakibe yaptığımız baskılarda ikinci golde yanılmıyorsam yine onun baskısıyla topu kazandık. Bunlar çok önemli, çok değerli ve Michy aynı şekilde yani yavaş yavaş takıma uyum sağlıyor. Hiçbir oyuncu %100 hazır değil. O yüzden bazen yüksek şiddetli baskılarda oyunculardan baskı istiyoruz. Öndeki baskılarda zaman zaman yanlış yaptığımız yerler de oldu ama genel olarak oyun anlayışımızı, yani ben bir önceki maçı belki belli bölümden sonra çok iyi oynamadığımızı düşünüyorum ama ilk maçta, bu maçta genel olarak baktığımızda yani tempo olarak, istek olarak ve taktiksel olarak bizim açımızdan iyi geçti. Oyuncularımız da buna adapte oluyorlar. Dediğim gibi daha iyi bir fizik performans, daha iyi kondisyonları daha iyi bir duruma geldiğinde bence çok daha iyisini verecekler.